Merhabalar dostlar, 14 Ağustos 2024 11'i 3 geçe kamu aydınlatma platformuna Hareket Proje Taşımacılığı ve Yük Mühendisliği AŞ'den yeni iş ilişkisi geldi arkadaşlar. Haber zaten hisseyi zıplattı, onu da söyleyeyim arkadaşlar. %10 tavan kapattı. Güzel bir haber. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi arkadaşlar müşterinin adı ENG Metal Yapı İnşaat Taahhüt Ticaret Dış Ticaret AŞ. Şirket cirosuna olumlu etkisi beklenmektedir diyor arkadaşlar. Şirketimiz ile ENG Metal Yapı İnşaat Taahhüt Dış Ticaret AŞ arasında sahadaki montajı ENG Metal Yapı tarafından üstlenilmiş olan Suudi Arabistan'ın Riyad'da yapılacak olan dünyanın en büyük tema projesi içindeki Qiddiya Speed Park yani Formula 1 pisti arkadaşlar projesine ait 45 bin tonluk çelik yapı elemanının kaldırma ve taşıma hizmeti konusunda anlaşmaya varılmıştır. Söz konusu proje 12 ay sürecek olup yapılan anlaşmanın toplam bedeli 10 milyon 500 bin liradır arkadaşlar. Yaklaşık 350 milyon TL civarında. Belki de biraz daha fazladır. Yani hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bakalım şirket için gayet de güzel. Zaten demişler burada da arkadaşlar şirket cirosuna olumlu olarak katkısı olumlu olarak beklenmektedir ve hisseleri zaten tavan. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.